Kudüs'te hangi kutsal yapılar var? Arapça El-Kuds, İbranice Yeruşalayim olarak adlandırılan Kudüs, dünyanın en eski kentlerinden birisi. Tarih boyunca birçok kutsal yapıya ev sahipliği yapmasından dolayı çok sayıda savaşa sahne oldu ve defalarca yıkıldı ve yeniden inşa edildi. Osmanlı İmparatorluğu bin beş yüz on yedide fethettiği Kudüs'ü bin dokuz yüz on yedi tarihine kadar kontrol altında tuttu. Kudüs, üç semavi din olan İslam, Yahudilik ve Hristiyanlık için çok kutsal yerleri içinde barındırıyor. Kutsal yerlerin önemli bir kısmı Doğu Kudüs'te yer alıyor. Kudüs'ün içinde binlerce yıllık tarihi barındıran dar sokaklarla dolu eski kenti dört ana bölümden oluşuyor. Bunlar Müslüman, Yahudi, Hristiyan ve Ermeni mahalleleri olarak sıralanıyor. Eski kentin etrafı ise kalın taş duvarlarla çevrili. Müslümanlar için en kutsal yerlerden biri kabul edilen Mescid-i Aksa ve Kubbetüs Sahra'nın bulunduğu Harem-i Şerif Doğu Kudüs'te yer alıyor. Peygamber Efendimizin buradan göğe yükseldiğine inanılıyor. Yahudiler için Mescid-i Aksa'nın hemen altında yer alan ve Süleyman döneminde yapılan tapınağa ait olduğuna inanılan Ağlama Duvarı da yer alıyor. Burası Yahudilik inancının en kutsal mekanı. Hristiyanlar için de Kudüs'te bulunan Kutsal Kabir Kilisesi'nde İsa Peygamber'in çarmıha gerildiği ve kabrine konulduğu düşünülüyor. Bu kilise aralarında Rum Ortodoks Patrikhanesi ve Roma Katolik Kilisesi ve Ermeni Patrikliği'nde olduğu farklı mezheplerin temsilcileri tarafından yönetiliyor. Kudüs'ün durumu neden tartışmalı? Kudüs'ün statüsü İsrail-Filistin çatışmasında en merkezi sorunlardan birini oluşturuyor. İsrail, bin dokuz yüz altmış yedi yılında altı Gün Savaşı'nda o zamana kadar Ürdün'ün kontrolü altında bulunduğu Doğu Kudüs'ü işgal etti. O tarihten bu yana da İsrail işgali altında bulunuyor. İsrail, bin dokuz yüz seksen yılında kabul ettiği kanunla Kudüs'ü bölünmez başkenti ilan etti. Ayrıca aynı kanunla kentte yaşayan Araplara vatandaşlık verildi. Araplar da Doğu Kudüs'ü ileride kurulması muhtemel Filistin devletinin başkenti olarak kabul ediyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında imzalanan Oslo Barış Antlaşmalarında Kudüs'ün nihai statüsünün barış görüşmelerinin ileri aşamalarında ele alınması öngörülüyor. İsrail devletine ait meclis, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık ve bakanlıklar gibi resmi kurumlar Kudüs'te yer alıyor. Ancak İsrail'in Kudüs üzerindeki başkent ilanı uluslararası alanda tanınmıyor. İsrail Büyükelçiliğini Kudüs'te tutan hiçbir ülke bulunmuyor. Trump'ın açıklaması bu anlamda bir ilk olma özelliğini taşıyor. Türkiye'nin İsrail Büyükelçiliği Tel Aviv'de bulunuyor. Ancak Türkiye Kudüs'te diplomatik temsilcilik bulunduran az sayıda ülkelerden birisi. Türkiye'nin Filistin yönetimiyle ilişkilerini sürdürmek amacıyla Kudüs'te başkonsolosluğu bulunuyor. Kudüs Başkonsolosluğu'nun Türkiye Büyükelçi düzeyinde temsil ediliyor. İsrail işgali demografiyi değiştirdi mi? İsrail'in Doğu Kudüs'ü işgal etmesinden bu yana kentteki Yahudi nüfusu da önemli bir artış kaydetti. bin dokuz yüz altmış yedi yılından bu yana İsrail burada en az on yerleşim birimi kurdu. Buraya yaklaşık iki yüz bin civarı Yahudi yerleştirildi. Uluslararası hukuk tarafından Kudüs'teki Yahudi yerleşimleri yasa dışı kabul ediliyor. Ancak İsrail buna itiraz ediyor. Kudüs'te yaklaşık sekiz yüz elli bin kişi yaşıyor. Nüfusun yüzde otuz yedisini Araplar, yüzde altmış birini Yahudiler oluşturuyor.
Müslümanlığın yanı sıra Hristiyanlık ve Musevilik için büyük öneme sahip Kudüs'ü Haçlıların işgalinden kurtaran Selahaddin Eyyubi şehrin fatihlerinden biri olarak biliniyor. Peygamberler şehri olarak bilinen Kudüs, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'nın içinde yer aldığı şehri altı yüz otuz sekizde Bizans'ın işgalinden kurtaran İslam'ın ikinci halifesi Hazreti Ömer, Kudüs'ün ilk fatihi oldu. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde fethedilmesinin ardından uzun süre Müslümanların hakimiyetine kalan Kudüs, birinci Haçlı Seferi sonunda bin doksan dokuzda yine Hristiyanlar tarafından işgal edildi. Haçlı işgali altındaki şehir, işgale son verecek Fatih'i beklemeye başladı. Kudüs'ü prangalarından kurtaran komutan Selahaddin Eyyubi bin yüz otuz sekizde İran Tikrit şehrinde dünyaya geldi. Genç yaşlarında Büyük Selçukluların Halep Atabeyi Nurettin Mahmut Zengi'nin komutanlarından olan amcası Eseddin Şirkuh'un hizmetine girdi. Eyyubi hem Fatımilere hem de Haçlılara karşı mücadele etti. Amcasının Mısır veziri olmasından kısa süre sonra hayatını kaybetmesinin ardından Selahaddin Eyyubi bin yüz altmış dokuzda amcasının yerine geçti. Selahaddin Eyyubi daha sonra Mısır'da hüküm süren Fatimi Devleti'ni ortadan kaldırarak bin yüz yetmiş birde Eyyubiler Devleti'ni kurdu. Kudüs işgal altındayken ben nasıl gülebilirim ki? Kudüs'ü fethinden önceki hayatında birçok menkıbe bulunan Sultan Selahaddin, kutsal şehri Haçlıların esaretinden kurtarmayı planlıyordu. Kudüs işgal altındayken ben nasıl gülebilirim ki sözüyle hafızalara kazanan Selahaddin Eyyubi, Eyyubiler Devleti'ni kurduktan sonra kutsal şehirdeki işgale son vermek için harekete geçti. Birinci Haçlı Seferi sonucunda kurulan ve kutsal şehri işgal altında tutan Kudüs Krallığı ordusu ile Selahaddin Eyyubi'nin komutasındaki İslam ordusu dört Temmuz bin yüz seksen yedide bugün İsrail'in kuzeyinde yer alan Taberiya Gölü yakınlarında karşı karşıya geldi. Tarihte Hittin Savaşı olarak bilinen muharebeyi Selahaddin Eyyubi'nin askeri dehası sayesinde İslam ordusu kazandı. Kudüs Krallığı'nın askeri gücünün büyük ölçüde yok edildiği Hittin Savaşı, Kudüs'ün fethinde de yolunu açtı. Sultan Selahaddin'in ordusu elde ettiği büyük zaferin ardından Nablus, Akka ve Yafa gibi şehirleri de fethetti. Aldığı ağır yenilgi sebebiyle Kudüs Krallığı Eyyubilere karşı işgal ettiği toprakları koruyamıyor, kutsal şehir Kudüs'ün fethi her geçen gün daha da yaklaşıyordu. Selahaddin Eyyubi komutasındaki ordu Hittin zaferinden yaklaşık iki buçuk ay sonra yirmi Eylül bin yüz seksen yedi işgal altındaki Kudüs'ü kuşattı. Kudüs aşığı Sultan Selahaddin, kuşatma sırasında şehre zarar gelmemesini önlemek için büyük özen gösterdi. Ünlü komutanı Kudüs'ü korumak için kuşatma sırasında Kudüs'ün Allah'ın kutsal saydığı beldelerden biri olduğuna büyük inancım vardır. Sizin de kutsallığına inandığımız bu beldeye muhasara ve savaşın gerektirdiği yollarla hücum etmek ve girmek istemiyorum ifadelerini kullandığı rivayet edilir.
Kuşatmayı kıramayan Kudüs'ün işgalci komutanı Balian on iki Ekim bin yüz seksen yedide şehri Eyyubilere teslim etmesiyle Kudüs'teki seksen sekiz yıllık Haçlı işgali sona erdi. Kudüs'ün fethi İslam aleminde sevinçle karşılanırken Vatikan ve Hristiyan aleminde şoka neden oldu. Haçlılara tahrip edilen Mescid-i Aksa'yı kendi elleriyle süpüren ve gül yağıyla yıkatan Selahaddin Eyyubi, Harem-i Şerif'i Hristiyanlara ait sembollerden arındırdı. Fethin ardından Kubbetüs Sahra'daki haçın indirilmesinin ardından seksen sekiz yıl boyunca duyulmayan ezan sesi tekrar şehrin semalarında yankılanmaya başladı. Şehre birçok eser kazandıran Sultan Selahaddin, Halep'ten getirdiği mihberi Mescid-i Aksa'ya yerleştirdi. Adına kıssalar dizilen ve Selahaddin'in minderi olarak adlandırılan bu tarihi eser Kudüs'ün fethinin simgelerinden biri haline geldi. Mescid-i Aksa'nın içerisinde yer alan kıble bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Dennis Michael Rohan adlı Avustralya fanatik bir Yahudinin saldırısına maruz kalmış, çıkardığı yangın sonucu mescitteki Selahaddin minberi ve güney duvarı tamamen yandı. Ürdün Kraliyet Divanı tarafından Ürdün'deki Balka Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde aslına uygun olarak yaptırılan yeni minber iki bin yedide Kıble Mescidi'nde konuldu. Kudüs'ü yeniden işgal etmek isteyen Avrupa'daki Hristiyanlar bin yüz seksen dokuzda üçüncü Haçlı Seferi'yle tekrar Kudüs önlerine geldi. Ancak Eyyubilerin göstermiş olduğu direnişi kıramayan Haçlılar emellerine ulaşamadı. Orta Doğu'daki Haçlı varlığın belini kırarak İslam dünyasının kudretini bütün Avrupa'ya gösteren Kudüs'ün Fatihi Selahaddin Eyyubi dört Mart bin yüz doksan üçte Şam'da vefat etti. Selahaddin Eyyubi'nin türbesi Şam'daki Emevi Camii'nin yanında yer alıyor. Tüm İslam aleminde olduğu gibi Filistin'de de büyük sevgi duyulan Selahaddin Eyyubi, Kudüs'ün tarihinde çok önemli bir yere sahip. Filistinliler büyük komutanın sevgilerini göstermek için Kudüs'ün en meşhur caddesine Selahaddin Caddesi'nin adını vermiş. Selahaddin Eyyubi'nin Filistin ve Kudüs için önemi, ünlü komutanı Filistinler tarafından kurtarıcı olarak görüldüğü söylendi.